Tak. Yarın hep beraber masaya oturalım da şu otel işini netleştirelim. Bırakmam artık. Ne yapıyorsak beraber yapacağız. Bu arada beni öldürme de. Aa, <laughs> olmaz öyle. Adam gibi. Ali. Yarın ne yapacaksan yap. Ama bugün sarılıyorsun bu adama. ...üçümde kalmasın. Sandığımdan esaslıydım bu gece. Sağ ol Kerpidin abi. Ne geceydi ama. Bu ezel. Göründüğü kadar akıllı değil mi acaba? Nasıl atladı ya ortaya? Yarın şu otel işini... ...hallettikten sonra aramızda bir konuşalım Ali. Belki bir noktada... ...fazla ağırlık oluruz. Ali. Şimdi i̇şte sen ne oğlum. Ne oldu lan? Hayalet görmüş gibisin. <laughs> Ulan ne dayak yedik lan. <gülüyor> <gülüyor> Kimseye demeyin ha. Kertelim evinizi. <laughs> ben babamdan bile böyle dayak yemedim lan. <laughs> Oğlum siz olmasaydınız daha az darak yerdim ben ha yemin ediyorum. <laughs> Tabi ya. Siz herifleri kızdırdıkça gelip bana vuruyorlardı. <laughs>

O en sakat olanıydı. Herif sürekli takımlara çalışıyor. Ah, bak hatırladım, acısı çıktı şimdi. Koş lan, çocuğun olmayacak. Hanım <laughs> ne yapıyoruz lan biz? Ha? Ne yapıyoruz biz Cengiz? Nasıl yapacağız? Ömer lan o. Bizim Ömer. Şişt. Duyacak. Oğlum. Herif senin için hayatını tehlikeye attı. Nasıl yapacağım lan? Ne konuşuyorsunuz arkamda? <laughs> Hikaye anlatıyor. Ali işte. Bak bende de var bir hikaye. Şimdi bir kurbağa varmış, acayip iyi niyetli. Böyle milleti nehirde bir taraftan öbür tarafa geçirmiş. Para falan almadan yani. İyi ya. Bir gün bir akrep gelmiş yanına. O da böyle melun bir şey. Demiş beni de geçirsene. Kurbağa demiş ki olmaz. Sen beni sokarsın yolda, kötü huylusun. Akrep yalvarmış, yakarmış. Demiş sokarsan ben de boğulurum akıntıda, Niye sokayım? O kurbağanın kafasına yatmış. Almış akrebi sırtına. Tam akıntının ortasına gelmişler. Sırtında korkunç bir acı. İkisi de akıntının içine doğru sürüklenirken... ...kurbağa sormuş akrep. Niye yaptın akrep kardeş? Bak şimdi ikimiz de öleceğiz. Akrep çaresiz omuz silmiş. Demiş ne yapayım? Benim huyum bu. Niye anlattın yani bunu? Yani diyor ki kardeşim akrep akreptir. Sonunda sokar. Seni sokar, olmazsa beni sokar. Değil mi? Doğru anladın mı? Ya nereden uyduruyorsun böyle şeyleri? Hadi benim gitmem gerek sen olmasan. Ah. <laughs> <Ha. gülüyor> ne olacak? Sen de benim için aynısını yapardın. Oğlum hiç ayrılmayalım lan. 10 sene sonra da böyle kalalım. Söz mü? Söz. Sağ ol Ali abi. Sen olmasan. Kaç kere diyeceğim lan? Ali abi değil. Kerpeten Ali. <laughs> tamam. Kerpeten abi. <laughs> Ali. Nereye? Döndün mü ye? Döndüm dayı. Nasıl? Aradığın sorunun cevabını bulabildin mi bari kendi kendine? Buldum dayı. Buldum ama kendi kendime değil. Bazı dostlar yardım etti. Sen bana Ömer'i öldür diyordun ama onu bana sen hatırlattın. Hatırladın da ne oldu yeğen? Ona ne yaptıklarını da hatırladım. Ne yapmam gerektiğini de hatırladım. Şimdi anlıyorsun değil mi yeğen? Ezel olmak demek bir gün değil. Her gün bir ok gibi Ömer'in içinden geçmek demek. Çünkü geçmişin Ömer'in avucunda geleceğin ezelin alnında yazılı. Bu, bu, gözlük de işe yaramaz oldu artık. Şuradaki kaldığım yerden son iki dizeyi okur musun bana he? Rengarenk dünyada bir adam gezer ne zengin, ne fakir. Ne mümin, ne zındık. <laughs> ne mümin, ne zındık. <laughs> hiçbir gerçeğe dal kavukluk etmez, hiçbir yasayı tanımaz. cesur ve üzgün. Bu alacalı dünyada kimdir bu adam? Tchau,